Ne dostlar? Bugün Legan Oyuncağın bana gönderdiği I Am Master 911 Porsche teknik setini inceleyeceğiz. Dilerseniz bu sette aynı zamanda Starfighter Savaş Uçağı yapabilirsiniz. Setimiz A B C olmak üzere 1861 parçadan oluşmakta ayrıca motor uzaktan kumanda ses ve aydınlatma sistemleri içermekte harika bir fiyat performans seti detaylı anlatım yapı kitapçığıyla ve kaliteli parçalarla kolaylıkla yapabileceksiniz. <laughs> Legan oyuncaktan aldığım araba teknik setini bitirmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi canavar gibi 1.10 ölçekli 53 santim uzunluğu 22 santim genişliği 13 santim yüksekliği var arkadaşlar. Setimizi beğendiğinizde yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.